Yerde ve gökte, dünyada ve ahirette ancak Allah'ındır. DÜŞÜNCE ÜRETİMİ NASIL GERÇEKLEŞİR diye bir soru sormuş. Güzel bir soru. Tam olarak da inşallah ki ee, çıkarmaya niyetlendiğim ve bu aralar bu sabah e, hamdolsun uzun bir aradan sonra e, sayfasını açtım ve düzenlemeye başladım. İnşallah bu şeyle beraber artık kitabı yayınlayacağız. E, Rabbimizin de verdiği ehliyet dahilinde. Burada tam olarak bir bölüm okumuştum. E, bu sorunun e, tam üzerine geldi. Yani düşünmek, biz e, gerçek anlamda düşünmenin e, formülünü kaynağına inmemiz lazım. Esas e, doğruyla hareket etmek, yani yanlışlardan beri olmak için bu çok önemli. Yani bir düşünmeden hareket etmek e, neye benzer? Yani bir gözü kapalı bir şekilde tehlikeli bir alanda yürümeye benzer. Yani her an başına bir şey basabilirsin, bilmem ayağını yaralayacak, kesecek bir şey basabilirsin, bir yerden bir tehlike gelebilir. Yani gözü kapalı bir şekilde, halbuki göz de var sende. Öyle olmasa gene şey sorumlusu sen değilsin dersin ve Allah'a sığınırsın. Sorumlu olmadığın yerde Allah koruyucudur. Ama sorumlu olduğun yerde elbette Allah kendi senin elinden geleni yaptığını görmek ister, sana verdiği nimet gereğince. Yoksa sen zaten nankörlük yapmış olursun. Yani Allah düşünebilme kabiliyeti vermişken canlı bir şeyden farklı olarak sen bunu değerlendirmezsen ne olur? Sen ihanet etmiş olursun buna. Nankörlük nedir? Küfür. İşte tam olarak da Allah'ın verdiği nimete değerini bilmemek ve küfretmek. Ee, de bu zaten. Yani biz her e, halükarda, her işte, her konuşmada, her hükümde sürekli tartarak, düşünerek hareket edeceğiz. Şimdi peki ama nasıl yapacağız? Mesela asıl olay burada, e, soru da bu. Esas düşünmeyi ancak ve ancak doğru sorularla e, düşünme marşımızı aktif edebiliriz. Doğru soru. Bu yüzden iman edenler, bir tebliğe gittiğiniz zaman yani olabilecek maksimum düzeyde, yani bütün e, gücünüzle daima e, güzellikle, hikmetle e, karşı tarafı düşündürmeye teşvik eder. Maksadınız, tek maksadınız karşı tarafı düşündürmek üzerine olma, olsun. Tek maksadınız. Yani onu haydi gir, bak sen manyak mısın, sen cehenneme gidiyorsun. Evet gerçekten gidiyor. Gerçekten sen buna tanıksın diyelim. Çünkü küfür cehennemdir zaten, ateştir. Açık küfür, inkar, açık şirk, açık bir şey biliyor Allah men ettiği bir günah. Bunlar ateştir zaten. E sen görüyorsun bak, onun ateşi gittiğini görsen dahi ona e, Maksadın sadece düşündürmek. Zira insanoğlunun bir e, karakteri var. Sen iyilik olsun diye bir şey yaptığında o onun e, derhal şeytan onu e, mesela işte nasıl üslup bu gibi bir mesela çeşitli bahanelerin arkasına sığınarak o söylediğin doğruya e, muhalefet olma gibi bir yanlışa meyillidir. Şeytan böyle bir şeyi insana sürüklemek ister. İnsan da gerçekten Rabbi ile olmadığında şeytanın çok basit hilelerini, yani çok normalde Allah'ın la olan gerçekten samimi kulların çok basit geçeceği aşamaları böyle gözünde büyüttüğün, bilmem kendini bir şey zanneden, böyle bilmem konumlar, koca koca konumlara yükselmiş <laughs> dünyalık konumlar elbette. İnsanlar dahi böyle içerisinde kendi rezil, rüsva bir hale düştüklerine hayret içerisinde tanıklık edersin. İnsanın da gerçekten Rabbi ile olmadığında nedenli büyük bir e, yanılgıya, büyük bir zulme meyilli olduğunu, ne kadar zayıf olduğunu da açık, apaçık karesi, karelerinden birisi. Şimdi bu haseple biz daima insanlara giderken e, kitabımızın, Rabbimizin bize ihsanı Kitabullah'ın hakemliğinde e, biz kitabın hakemliği neden önemli? Çünkü bu aklın dinamosudur. Yani bu sen buraya dayandığın sürece asla yanlış noktaya temas etmezsin. Ama böyle havadan uydurduğum bir şeyden bahsetmiyorum. Yani gerçek anlamda burada besleneceksin. Resuller, İbrahim Aleyhisselam'ın keza mesela örnek dolu, hikmet dolu soruları var. Yani bunun size bir faydası var mı ya? Bu işte gidiyor <laughs> kuruyor bu şeyi. Bak bu büyükleri yapmıştır. Madem o kadar gücüne inanıyorsunuz, bir tane sinirlenip bunları parçalamasına mı inanmıyorsunuz? Yani maksadımız ne? Maksadımız düşündürmek, doğru soru. Bu e, düşünmenin marşı budur. Şimdi bu sadece biz bunu ahiretimiz, ebedi hayat zaten orada. Ahiretimiz için mi kullanacağız? Hayır. Biz bunu dünyalık e, gelişimlerde de, işlerde de bu nimeti kullanacağız. Bunun için de biz e, daima e, Rabbimizin kitabında açtığı pen, e, yolla, pencereyle biz e, bir e, şey yapacağız. Kendimize daima bir e, top bisikletimde şeyin üzerinde göründü. Bisikletli bir tişört giymişim. E, Rabbimizin ayetlerinde bütün nimetleri veren Rabbimize hamdolsun. Daima bir nimete tanık olduğunuzda hamd etmeyi de unutmayın inşallah ki.
Rabbimizin bize verdiği ayetler, eş, ayetlerle biz zihnimizi açacağız. Orası adeta açılmayı bekleyen nice nimetler dolu. Yani e, alanlar var orada gerçekten kullanmayı bekleyen. Biz bunları ancak Allah'ın bizim bize verdiği bu Kitabullah'ta sorduğu sorular ve öğrettiği bilgiler, hikmetler ve dahi bak Allah bize, biz Allah'ın ayetleri üzerine anlamaya çalıştığımızda ayetlerin kısmen zordur. Neden zor? Tam olarak bunun için subhanallah Müslüman işte gerçekten ayetle iman eden kişidir. Ancak ilkesi de buradan ortaya çıkıyor. Neden? Çünkü aklını ancak o zaman açabiliyor. Yani doğru anlama üzerine kafa yorması gerekir. Bunun için düşünmeye zorlanıyor, ihtimalleri hesaplıyor ve hiç farkında olmadığı yerde, ki zaten bilgi çağındayız, bilgiler her yerden akıyor subhanallah. Bizim aklımızı dahi çalıştırmak için nice önümüze güzel bilgiler, hikmetler çıkıyor. Bu Rabbimizin bize lütfudur elbette. Ve biz bunu düşünmemizi adeta bir şey düşünün. Yani bir, bir nasıl bir örnek verelim? Yani bir tarla düşünün beyninizi. Bu tarlanın siz normalde işte bir yani ek, ekmek için bir çapa yapmanız gerekir. Bu çapa neyse o ekim sürecindeki verimlilikte bu daha iyi anlamak üzere ayetleri o e, uğraştığımız o mücadelede o verimliliği akla o verimliliği kazandırır. Ve bilirsiniz ki çapasız tarla, kuru tarla ile çapalı böyle şey tarla arasında çok daha verim, büyük verim farkı var. Bu, bu bile az kalır. Zira Allah tam olarak burada aklı böyle adeta bir e, şeyi düşünün. Bir kazan, örgülü bir kazan ipini e, çekersin çözülür ya. O ayetler de o düşüncenin adeta böyle e, ipini çeker ve onun çözülmesini sağlar. Bu yüzden e, mutlak bir şekilde yani hangi işte benim çocuğum örnek veriyorum matematik istiyorum, bilim istiyorum, fen istiyorum. O yüzden dine sonra girsin. Bak bu şeytanın hilesidir. Senin çocuğun da senin de akla ihtiyacın var. Senin çocuğun fende, matematikte başarılı olması ve daha önemlisi küfür, müşrik bir kendine kıyan, kendini sınırlayan bir zavallı duruma düşmemesi için bütün gücün zaten sahip olan Allah'a gücü nispet etmesi onun için yegane bir kurtuluş formülüdür. Ve bu esnada bu senin fende, matematikte, bilimde kat kat doğru bir şekilde ilerlemesini istiyorsan çocuğunu ayetler üzerinde düşünmeye zorla. Git bunu çalış da üzerinde, düşün de Allah burada ne demek istemiş de. Emin ol, ahiret zaten bu dünyadaki biz Kitabullah, yani Allah'ın izniyle bir söz yazdım. Bu hayat e, kitabı, hayat kitabını doğru okumak için e, Kur'an alfabesini öğrenin. Yoksa hayat sizin canınıza e, okumadan önce. Yani siz bu e, okumayı gerçekleştirin. Hayat e, kitabıyla e, bakın olaylara. Yani hayat kitabını doğru okumak için e, Rabbimizin Kitabullah'la, Kur'an alfabesi, Kur'an adeta yerin göğün kainatı doğru okumak için bir alfabe. Yani Kur'an'ın o e, harflerinin öğreninden kastım o değil. Kur'an'ı Kur'an'ın kendisi alfabesi olarak kullan, e, söylüyorum Allah'ın izniyle. Yani Kur'an'ı öğrenen hayatı doğru okumak için şimdi üzerinize hakikatleri açan Resulünüzle işte bin bir çeşit e, insanların Allah'ın izniyle hikmetten e, bilgileri açmasıyla, getirmesiyle bu artık bize büyük Rabbimizden büyük bir rahmet olarak önümüze subhanallah açıldıkça açılıyor. Bu yüzden biz düşünmeyi bir de e, önemli bir nokta, e, özellikle e, hayatımızın içerisinde daha verimli, daha gelişerek, daha değerimize değer katmak için biz önemli bir soru soracağız. Yaptığımız işlerin akabinde diyeceğiz ki ben e, bu işimi Allah'ın izniyle daha iyi nasıl yapabilirdim? Sorusunu soracağız ve olasılıklar üzerinde düşüneceğiz. Böyle yapabilirdim, böyle yapabilirdim, böyle yapabilirdim ve bir soru daha ekleyeceğiz Allah'ın izniyle. Bir daha yapmak istediğimde ee, nasıl yapacağım? Yani bunu kısmen birbirine yakın ve devamı olarak düşünün. Yani karşılaşmanız muhtemeldir. Bir iş sadece hayatınızda bir kere karşılaşacaksınız diye bir şey yok. Aksine bir şey bir kere karşılaştın ilk defa, hata yaptın ve Allah ilkinde mesela değil, genel itibariyle ikinci, üçüncü hatayı gerçek hata olarak bakıyor. Ama tövbe eden için, tövbe etmeyen, iman etmeyen için bütün hatalar hatadır zaten. O kat kat zararını arttırma sebebidir. Ama iman ehli ilk hata yaptığında gökleri ve yerin hakimi Allah insanın bir öğrenme sürecinden geçmesi gereken bir varlık olduğunu elbette biliyor. Ne kadar büyük bir nimet Rabbimiz bize ihsan etmiş. Bu yüzden bu deneyim sürecinde tövbe ile Rabbine döndüğünde o onu bağışlayıcı bulur. Ama ibret alma şartıyla. Bu yüzden biz Allah sürekli bize olaylara bakın diyor. Geçmişte kilerin başına gelenleri görmüyor musunuz diyor. İşte Resullerini inkar ettiler, Allah'ın ayetlerine hafife aldılar, yüz çevirdiler ve o alenen başlarına belalar yağdı, gazaplar yağdı. E bunlar gözünüzün önünde. Zaten ölüm var. Zaten e, bu hayatın boş yere değil bir maksadı var. Bütün bunları e, sürekli üzerinde düşünün. Yani yaşanılanlar üzerinden ibret alın. Bir tek kendiniz e, yaptığınız e, deneyimler üzerinde değil. Bunu zaten yapın ama gerçek akıl sahibi başkasının yaptığı üzerinden e, düşünür, ibret alır. E, ibret almanın derdinde olur. Bu insan nasıl, ne yaptı? E, daha ben olsam nasıl yapardım? E, hataları ne? Daha iyi nasıl yapılır? Bu sorularla. Bu soruyu sadece günlük olarak hayatınızı daha iyi idame ettirmek için değil. Aksine bütün teknolojik, bütün sisteminizi bunun üzerine e, bina edebilirsiniz. Yani bir bina, bir telefon icadı mesela, bir teknoloji icadı. Ben bunu daha iyi nasıl yaparım? Bu nasıl yapmış? Evvela nasıl yapılmış ona bakacaksın. Sonra üzerinde nasıl, daha iyi nasıl yapabilirim sorusuyla beraber düşüneceksin. Ve mevcut bilgileri toplayacaksın. Geçmişten gelen insanların elindeki ve e, üzerine Allah'ın izniyle bilgi ekleyeceksin. Eğer sen Kur'an'ın e, o açtığı açtığı akla say- ulaştıysan, yani böyle bir çocuklarınız bu yüzden ana okulda Allah her şeyi kuşatmış bilinci ve Kur'an ayetleri üzerinde zorlamaya sürü, verin, verin buna sakın böyle bu çocuğun küçüktür, öyledir, böyledir, ihanet edersiniz. Onun aklı açılması için o Kur'an ayetlerinin üzerinde zorlanması, düşünmesi şarttır. Ve hakikatle bir insanın hakikatle dünyaya bakmasıyla, yalanla bakması, uydurmayla, o bir takım kuruntularla bakması arasında herhalde uçurum olduğunu bilmemek, bilmek uzak değildir. Bu yüzden biz kendimiz Kur'an'ın, Rabbimizin göklerin ve yerin hakimi Allah'tır diyen bu çağrımızı işleteceğiz ve Allah'ın insanı fıtratı, temiz fıtratı tamir etmeye dönük bir nimet olan e, Kitabullah'ı biz alacağız. Beynimizi onunla şey yapacağız, şereflendireceğiz. Sürekli tefekkür edeceğiz. Yaptığımız işler üzerinde daha iyi nasıl yapabilirdiğimi düşüneceğiz ve Rabbimizin ihsanı artık üzerinize hakikatler okuyan Resulünüzü dinleyeceksiniz. Allah'ın Resulü aranızda, hakimiyet yerde ve gökte daima Allah'ındır.